Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusuna gelecek olursak gördüğünüz üzere altı çeşit bant görüyorsunuz. Ve bu altı çeşit bantın gerek sanayide gerekse de piyasada ne işlevde kullanıldığını size dilim döndüğünce bilgim doğrultusunda siz değerli takipçilerime bilgi vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle para bandı dediğimiz genelde kırtasiye işlerinde kullandığımız bantı görüyorsunuz. Şurada. Fiyatı da uygun seviyelerde diyebilirim. Şurada gerek endüstriyel işlerde gerekse de normal paketleme işlerinde kullanılan koli bandı dediğimiz bandımız var. Fiyat olarak da uygun seviyelerdeydi. Fakat şu son gelen zamlarda bayağı bir fiyatının arttığını değinmeden geçemeyeceğim. Burada en uygun bant dediğimiz şu teflon bant var. Genelde sıvı tesisatçıları, doğalgaz tesisatçılarının ve klimacıların en çok kullandığı teflon bant. Fiyatı ise uygun seviyelerde diyebilirim. Sonra elektrikçilerin vazgeçilmezi elektrikçi bandı. Ve burada bir tane çift taraflı bant görüyoruz. Bakın şurada şu plastiği kaldırdığımızda hem bu tarafında hem bu tarafında çift taraflı bir bant olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada ise genelde otomotiv servislerinin kullandığı bez bant dediğimiz bir bant çeşidi var. Bunun iki tipi var arkadaşlar. Tüylü ve tüysüz olmak üzere. Fiyatı ise burada en pahalı olan açıkçası koli bandı ile bunun fiyatı biraz pahalı. Uygun diyebileceğimiz teflon bant, yani sıralamada uygundan pahalılığa doğru gidecek olursak teflon bant, ele, para bandı dediğimiz şu bant, sonrasında elektrikçi bandı, sonrasında çift taraflı bant, Bez bant dediğimiz bant ve en sonunda da arkadaşlar koli bandı gelmektedir. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada bu fiyatlar konusunda bölge ve yere göre değişiklik gösterebilir. Benim bulunduğum şehir olan İzmir'de fiyatları bu şekilde. Açıkçası üç liradan aldım ben bunu bugün. Şu ee, yirmi beş lira. Eğer tüysüz olursa bu otuz lira civarında. Bu da kırk kırk beş lira civarındaydı. Onu belirteyim. Böyle yani arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.